Anlaşıldı.
Нуждается скорая помощь.
Alo.
Мы ничего не делаем в вашей. Вот нашей школе не работает. В дом мы ничего не делаем. Bir saat önce başlamış rahatsızlığı.
Kale içi meyhanesi. Kaç katlı bina?
27 yaş kadın fenalaşmış.
Tek katlı. Tamamdır, ekip yönlendiriyorum. Herhangi bir mutfakta yangın meydana geldi mi?
Yerde yatıyor diyor. Zor nefes alıyor diyor.
Sadece bacada mı?
Kocası ya da sevgilisi bilmiyorum.
Tamam. İş yerine ait baca yangını için.
Naval, я повторяю.
Selçuk Mahallesi, Balık Pazarı Sokak, Kale içi meyhanesi, tek katlı bina.
Рядом с Boltan Village, Naval Residence.
Kale içi meyhanesinden ihbar geldi. Baca yangını varmış. Doğru mudur? İçeride mahsur kalan dumandan etkilenen var mı? Siz olay yerinde misiniz? Tamam. Geliyor ekiplerimiz, yardımcı olun, tamam.
İlk çağrı geldiği zaman çağrı alıcılara düşer bu çağrılar. Çağrı alıcılar bu çağrıları filtrelerler. Daha sonra gerekli gereksiz ayrımını yaparak tespit yaparlar. Bu tespit sonucunda da ilgili kurumlara aktararak hizmet alacak kişiyi seçerek ilgili kurumlara gönderirler. Antalya 112 Acil Çağrı Merkezi'nde emniyet, itfaiye, daire başkanlığımızın personelleri var. Orman İşletme Müdürlüğümüzün personelleri var. Sahil Güvenlik Komutanlığımızın personelleri var. Jandarma Komutanlığımızın personelleri var. Sağlık birimimiz var. AFAD birimimiz de uç birim olarak görev yapmaktadır. 6 ay içerisinde 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yaklaşık 1 milyon 700 bin Çağrı geldi. Bunların %37'si gerekli, %63'ü gereksiz olarak kayıtlarımızda mevcut. Bu yılın ilk 6 ayında 25.000 çağrı geldi itfaiye müdürlüğümüze. Bunlar genelde yangın, hayvan kurtarma, sıkışmalı trafik kazası, kapı açma, intihar girişimi, trafik kazası, kurtarma ve su baskınları ile ilgili ihbarlar geldi. Acil ihbarlar geldi. Bunları arkadaşlarımız sevk idaresini başarıyla gerçekleştirdiler. Burada bizim en büyük problemimiz asılsız veyahut gereksiz olan çağrılar. İlginç o çağrılardan ben size örnek vereyim isterseniz. Vatandaşlarımız da bu konularda bizi rica ediyoruz aramasınlar. Mesela arıları kovana terk etmiş, arılarımızı bulun diye ihbarlar gelmekte. Kafesteki kanaryası evden kaçmış, ağaçtan gidip alabilir misiniz diye söylüyorlar. Balkonda halım alt komşumun balkonuna düştü ve küsüm var alt kattaki komşumla, lütfen gelip halımı alır mısınız?
Komşusuyla küs yani.
Maalesef halısını aldırmak istiyor bu şekilde.
Halısını aldırmak istiyor.
Uçurtmam ağaçta kaldı, gelip alır mısınız? Çocuğum için drone almıştım. Karşı binanın çatısında kaldı. Lütfen drone'umu oradan alır mısınız tarzında. Böyle geliyor. Mesela en ilginç çağrılardan bir tanesi de telefonumu ve cüzdanımı falezlerdeki kayalıklardan düşürdüm. Lütfen onları kurtarır mısınız tarzında.
Refüj sulaması da vardı herhalde.
Maalesef refüj sulamasını mı istersiniz? Site içerisindeki ağaç dallarının elektrik tellerine değdiği için kesilmesini mi istersiniz? Papağanı uçmuş, ağaçta kalmış, indirin diye bu şekilde çağrılarımız yoğun bir şekilde geliyor. Yaz aylarında geldiğimizden dolayı yılanların uyanma zamanı artık yılan da doğal bir gerçek yani.
Hı hı. Araçlara da giriyor.
Araçlara giriyor, evlere giriyor. İtfaiye teşkilatımız sağ olsun bu konuda vatandaşlarımıza gerekli kolaylığı sağlıyor. Kedi tırmanan bir canlı olduğundan dolayı kendi çıktığı ağaçtan kendisi inebilecek kabiliyette Allah-u Teala yaratmış. Kurtarma çalışmasında başladıkları zaman kedi ekiplerimiz gittiği zaman başka bir dala atlıyor. Başka bir dala atlarken Allah korusun düşebiliyor, yaralanabiliyor, hatta ölebiliyor. Yani bu çağrımız kedi kurtarma operasyonları tabiri caizse Bizi bayağı yoruyor. Artı doğal sürecini bırakmış olsak doğal olarak zaten hayvan kendisi kendi başının çaresine bakacak.
5 yıldır itfaiye personeli olarak görev yapmaktayım. Çağrı operatörü, çağrı yönlendiriciyim. Yaz dönemi ot yangınları, arazi yangınları çok fazla. Kış dönemi ise sel su baskınlarımız çok yoğun ihbar almaktayız. Kedi kurtarmalarda genellikle sıkışmış durumlarda ekiplerimizi yönlendiriyoruz. Kurtarıp doğaya serbest bırakıyorlar. Yılan kurtarmalarda ise eğer ev içerisinde, oda içerisinde yılan olursa ihbarı değerlendirip ekip yönlendiriyoruz. Yani uçurtmam kaldı ya da topum kaldı. Çocuklar o şekilde ihbarlar verebiliyorlar. Ama biz hani acil çağrı merkezi olduğumuzu, acil durumlarda ekip yönlendirdiğimizi bildiriyoruz. Fare var ev içerisinde, gelin alın şeklinde ya da böcekten korkuyorum, böceği alın. Yani bu şekilde çok ihbar oluyor, evet. Yani hiç unutmuyorum, Manavgat bölgesinde bir vatandaşımız bildirmişti. İçeride hayvan var diye, hayvanın cinsini sorduğumda fare demişti. Hani durum hakkında öğrenmek istedim, hani ne oldu ne bitti. Yani fare konuşuyor. Hani gerçekten konuştuğunu bana dile getirdi. Hani biraz konuştuktan sonra da hani öyle bir şey olamayacağını, ekip yönlendiremeyeceğimi söyledim. <laughs> Vatandaşa söylüyoruz. Vatandaş da işinin görülmesini, hani yardım istediğini bize söylüyor ama şöyle bir durum var. Başka bir noktada bir ev yangını olduğunda ya da bir vatandaşın çukura düştüğü öyle durumlarda da biz onlara önceliği verdiğimizi söylüyoruz vatandaşlara. Yani şimdi vatandaş şöyle söyleyeyim, bir kayalıklara telefonunu düşürmüş. Ben bu vatandaşı eğer ekip yönlendirirsem diğer tarafta bir ev yangını, bir içeride mahsur kalma durumu olursa hani onun önceliğinin olduğunu anlatmam gerekiyor. Ben de bu şekilde söylüyorum vatandaşa. İtfaiye kurumunun belli başlı bir görevleri var. Onun dışında hani çok da fazla bir müdahaleye ekip yönlendiremiyoruz.
4 yıldır Antalya İtfaiyesi'nde görev yapmaktayım. 3 yıldır komutadayım. Çok fazla ilginç ihbar alıyoruz biz. Yani ağaçtaki toptan tutun da yılanın ağlamasından, düdüklü tencereleri açamayan insanlardan tutun. Yani her türlü ihbar alıyoruz biz.
Yılan ağlaması derken?
Yani yılanın yardıma ihtiyacı olduğunu ve işte sıcakta ağladığını, susuz kaldığını, itfaiyenin yardım etmesi gerektiğini düşünen insanlar arayabiliyor buraları. Hani biz gereken bilgiyi verip görüşmeyi sonlandırıyoruz. Yani biz itfaiye olarak hayatlara dokunuyoruz. Her itfaiye aracı bizim için altın değerinde. O yüzden hani asılsız ihbar vermeden önce bunu akıllarında bulundursalar çok daha iyi olacak. Çünkü her asılsız ihbar bir insanın canına yol açabilir. O yüzden biraz daha duyarlı olup asılsız ihbar vermekten kaçınmalarını diliyoruz inşallah. Tamam, Seriki sağda kalıyor. Tamamdır. Ekip yönlendirildi beyefendi. Geliyor. Geçmiş olsun.
Geride dendi, yol kenarı, arazi yangını varmış, doğru mudur? Hı hı.